Merhaba arkadaşlar. Yani bir abone, bir de çocuğumun çantası. Bakın çantasına ne güzel. Bu da arkadaşıyla böyle arkadaşı. Ben de onun gibi çanta taktım.
Ne aldın Aymina marketten?
Marketten yani onun çantasını aldım.
Bunlar nedir? Bunlar sanki bir sabunluk gibi.
Evet, onları ben konuşuyorum. Bak çantası da böyle. Çantasını da buradan aldık. Ben çantamla aynı. Çanta.
Çantana bakayım. Çantan çok güzelmiş. Biraz kısa mı gelmiş?
Büyük geldi.
Ha, büyük mü? Kimin çantası o?
Annemin. Dur takayım size anne.
Teşekkürler. Evet. Anlat bakalım.
Anlatıyorum, bu bunun. Beraber taksın ya da böyle. Ana çıktı. Çantasını takayım. Gel gel. Gel gel. Gelmiyor, kaçıyor. O zaman seni biraz böyle dolaştırayım. Çantasıyla böyle dolaş. Bak arkadaşını da getiriyorum öyle. Çok tatlı değil miler arkadaşlar? Çok tatlılar, böyle kucağıma alıyorum. Şıngır şıngıra gezdiriyorum. Hoppa koyayım. Arkadaşlarımla durun götüreceğim. Bakın arkadaşlar, arkadaşı da bu. Böyle tepesine çıkıyor. Tepesine çıkıyor ve camdan aşağı atladı. Nasıl camdan aşağı atladı? Bayan özür dilerim. Çıktı arkadaşı. Özür dilerim bayan ya. Ye. Birazcık önce damatlık yapacağız anne. Damatlık yapalım mı ona? Sen bizim damatımızsın. Biz geliniz. Sen bizim damatımızsın. Hadi. Ben sizi tutuyorum. Hadi geleceğiz. Şu an damatlık yapacağız arkadaşlar. Damatlık yapmak için o kalkması gerekiyor. Hadi 1, 2, 3. Damatlık.
Çok güzeldi damatlık. Evet, gerçekten eğlenceliydi damatlık olmak. Ya. Şimdi git bakma. Bakma. Göz kulak oldun mu? Tamam. Patlaga agına. Like atmayı unutmayın. Bu.